Kıymetli rektörümle biz çok önceden konuşmuştuk. Bu mesleki eğitimdeki bu güçlenme, kalkınma hamlesini gerçekleştirirken özellikle biyomedikal alanında, biyoteknoloji alanında ortak hareket edelim. Ar-Ge merkezleri kuralım ve her türlü finansal desteği de biz sağlayalım diye, ama bu nihayetlenmedi. İnşallah bu akademik açılış vesilesiyle de buradan deklare etmiş olalım. Tüm akademisyenler de, tüm idari personel de bu vesileyle haberdar olsun. Türkiye'nin ilk biyomedikal alanındaki Ar-Ge merkezini Sağlık Bilimleri Üniversitemizle birlikte kuracağız. Ve o üniversitemizin de altyapı çalışmaları için on milyon T L'lik bütçeyi Millî Eğitim Bakanlığı olarak da biz vereceğiz. İstediğimiz şey birlikte öğrencilerimizle birlikte Ar-Ge, inovatif çalışmalar yapmak, patent, faydalı model, marka, tasarım ki bu bir ülkenin kalkınması için en kritik alanlardan bir tanesi. Bu kapasiteyi güçlendirmek, özellikle biyomedikal alanındaki dış bağımlılığı, cihazlardaki dış bağımlılığı engellemek ve yerli üretimle ülkemizi güçlendirmekle ilgili know-how'ı, tüm bilgi birikimlerini paylaşabilmek. Biz her türlü bütçeyi kıymetli hocam bu Ar-Ge merkezi için inşallah sağlayacağız.